Daha önce hiç sevgilinizin başka birine nişanlandığını gördünüz mü? Ebru bir gün bir adamla tanıştı. Bu adam inanılmaz derecede ilgili, sevgi dolu, saygılı, kariyerli, hoşgörülü, yani anlatabileceğimiz bütün iyi sıfatlara uygun biriydi. Bu adam tanıştıkları günden beri Ebru'yu inanılmaz büyük bir aşkla sarmıştı. Tabii ki bu kadar büyük bir sevgiye karşı Ebru da kayıtsız kalamadı ve kendini bu büyük aşkın kollarına bıraktı. O an kendine yapılanın ne olduğunu anlayamadı ama adam resmen love bombing uyguluyordu. İlişkileri çok iyi gidiyordu. Artık Ebru bu adamla evlilik planları yapmaya başlamıştı. Ama işler hiç de öyle gitmedi. Bir sabah Ebru uyandı ve cep telefonuna baktı. Her sabah günaydın yazan adam o gün günaydın yazmamıştı. Belki de işi vardır, uyuyakalmıştır diye düşünerek Ebru günaydın yazdı. Bu mesaja cevap üç dört saat sonra geldi. Adam soğuk bir şekilde sana da yazmıştı. Günün devamında da bu soğuk davranışlar devam etti. Ebru bir şeyler yazıyor, adam birkaç saat sonra cevap veriyordu. Ebru buluşmak istiyor, adam bugün müsait değilim diyordu. Bu tavırlar bir hafta boyunca sürdü. Ebru adeta damdan düşmüşe dönmüştü. Sürekli aklında o adam var, bir türlü düşünmeden duramıyordu. Normal hayata odaklanamıyordu. En sonunda daha fazla dayanamadı ve sordu. Senin neyin var? Neden böyle davranıyorsun? Adam yine geç cevap verdi ve bir şeyim yok dedi. Ebru en son dayanamadı. Bu şekilde yapacaksan ben istemiyorum dedi. Aradan bir gün geçti ve adam en sonunda ben seninle bir gelecek göremiyorum dedi. Ve bu cümle Ebru'nun aklından yıllarca hiç silinmedi. Ebru sadece peki diyebildi ve konuyu daha fazla uzatmadı. Ebru bir hafta geçmeden hesabında gezinirken adamın hikayesiyle birlikte adeta delirecekti. Adam hikayesinde elinde gül buketi bir kadını istemeye gitmişti. Ebru bunu görünce ağlamaya başladı ve günlerce hiç yataktan çıkmadı. Bana olayı anlatırken yıllar sonra bile bu olayın etkisini silemediğini söyledi. Kendini iyileştirebilmek için terapi aldı, meditasyon yaptı, kitaplar okudu. Belki bir nebze iyileşti ama yine de insanlara kolay kolay güvenemedi. Peki siz olsaydınız ne yapardınız? Sessizce peki deyip kabul mü ederdiniz? Yoksa bu adama bağırıp çağırıp haddini mi bildirirdiniz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Ayrıca bu tarz videoları seviyorsanız sayfama da göz atabilirsiniz.